Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bütün fidgetlarımı göstereceğim sıra sıra. O zaman hemen geçelim. İlk olarak stress ball'lar. Böyle bir dodgeball. Globals'lar. Aslında üç tane vardı ama biri patladı. Color change ball. İçinde boncuk var. İçinde mercimek olan yine bir dodgeball. Egg ball. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. İçinde boncuk var. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Canı sıkılmıştı. Bunun içinde pamuk var ve havasını aldım. Bunun içinde su var. Bunun içinde de su var. Şimdi Popit ve Simple Dimple'lara geçelim. İlk olarak bir tane tekli Simple Dimple. Bunu arkadaşımla trade'den almıştım. İkili Simple Dimple. Bir adet tekli Simple Dimple. Şöyle hap kutusundan yaptığım popitler. Bu da aynı şekilde. Ve gerçek popit. Bu kadardı. Şimdi squishy'lere geçelim. İlk olarak böyle dondurma squishy. Aslında burası dondurmaydı ama külahı koptu. Böyle bir hamburger squishy. Yine benim yaptığım, kendi yaptığım dondurma squishy. Böyle bir kendi yaptığım yine küp squishy. Yine kendi yaptığım bir daire squishy. Ve Doritos Rainbow Squishy kendi yaptığım. En çok squishy'lerim arasında bunu seviyorum. Ve arkadaşlar Moj Moj da göstermek istedim. Çünkü Moj Moj da bir çeşit jel squishy. Bu şekilde. O zaman şimdi diğer şeylere geçelim. Kalanlara. Arkadaşlar şimdi diğer kalanları göstereceğim. İlk olarak bir Monkey Noodle. Bu şekilde. Bunun adını bilmiyorum. Söylerseniz çok sevinirim. Böyle pipetten yaptığım bir şey. Bir adet Pea Popper. Bir adet Tangle kendi yaptığım. Bir adet bunun içinde Orbeez var. Bunun adını da çok iyi bilmiyorum. Sanırım adı yok. Bir adet böyle Tangle'ımsı bir şey. <laughs> Oynaması çok eğlenceli oluyor. Water Bottle. Ve dört adet kendi yaptığım Marble and Mesh'ler. Birini gösteriyorum. Bu şekilde.
Benim fidgetlarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.